Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Tencerenin cam kapağı üst el tutma yeri kırıldı. Bunlar paslanmaz çelik civatadır. Biz bugün böyle aynısından aldık. 20 lira bu. Civatası, kapağın çerçevesi, üst kulpu. Biz bunu şimdi cam kapağı monte edeceğiz. Bu kırılan kulpun parçası üstünde kalmış. Bunu açıyoruz. Bunu böyle söküyoruz. Bu eski vidasını kullanmıyoruz. Bunda da böyle bir saç pul var. Bu da krom, bu da paslanmaz. Bir de ısıyı dışarıya vermesin diye bir conta var. O contayı bırakmayı ihmal etmeyin. O conta olmasa ısıyı dışarıya verir buharı. Biz buna böyle aldığımız civatayı takıyoruz. Tencerenin içinden. Bunu böyle taktık. Önce bu üst çerçeveyi bırakıyoruz üstüne. Ondan sonra kulpumuzu vidalıyoruz. Vidalarken de bunu dengeli tutun, tam otursun yerine. Tencere cam kulpunu değiştik. Böyle kırıldığında tamire kapağı götüreyim demeyin. Elinizde taşımayın. Aynısından alıp getirip evde montasını yapabilirsiniz. Bunlar da çelik paslanmaz civatadır. Bu civataları da kaybetmeyin. Evde takım çantanız varsa, bir şey varsa bu civatayı özellikle kaldırın. Bunlar paslanmaz çelik civatadır. Diğer civatalar gibi değil. Çünkü tencerenin içinde paslanmıyor. Hayırlı seyirler.